Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün soğuma işlemini anlatacağım. Soğuma işlemi nedir? İstemediğiniz bir kişiyi eğer ki seviyorsanız ondan soğumak için bu işlemi yapabilirsiniz. Yani sevdiğiniz bir kişiyi sevmek istemiyorsanız ve zor da sevdiğini düşünüyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, buraya karşı tarafın adı doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte sonucunu göreceksiniz. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hoca'nın Instagram kanalına ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Başka bir şey istemiyoruz. Oradan sorduğunuz sorulara da cevap veriyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötüleri kaybetmek için olan işlemi anlatıyorum. Evdeki kötülükler ve sıkıntı problemleri ortaya kalkması için yapılan bir işlem. Bu işlem yapıldığında 20-25 günlük bir süreçte işte bütün sıkıntı problem ortadan kalkar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntının problemi kalktığını göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz de bana Cüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz.